Oyunda 3 gerçek insan olmanın mutluluğunu yaşıyoruz. <laughs> Bütün sandıklara bakacağız.
Siz sürün ölmeyin de ben geliyorum arkanızdan.
Ölecek kimse yok Ecem. Herkes bot.
Diyormuşuz bir tanesi çıkıyormuş.
Yok be. Öyle bir şey olsa Royal uçağı bize vermez. Uçak Ecem'e mi kaldı yani o kadar insan arasında? Bot olduğu için.
Belki RP'sini kasmıyordur.
Uçağı <clears throat> en iyi bota atıyor. <laughs> Yani Ecem botuna.
<laughs>
Şunu da sen al bari hadi.
Hani?
Bilmiyorum ki buralarda.
Ay ha tamam.
Aa, burada.
Şurada. Gördüm.
Bu sandıklar yoksa 50 kere açılmıştı. Küfür etme lan.
Evet.
Küfür etme. Ecem'i patlatalım mı helikopterde? Oha. <laughs> Araba yerinden fırladı. Aha bot. Allah kendimi vurdum. Çok zevkli lan. <laughs> Gerçekten böyle öldüremediğimiz için biz de botlarla öldürüyoruz. Ne yapalım? Direkt gidiyor mu? Ecem.
Siz gelmiyorsunuz ama.
Aa, burada adam var. Gerçek mi değil mi anlayamadım.
Allah gerçektir Allah'ın gözünü
Of. Arkadaş ne vuruyorum be. Vallahi. Helal. Dilek buna sen mi ateş ettin?
Hayır hayır ben etmedim.
Biri daha mı var?
Hayır ben
Ay alan geldi. Neyse. Çok can götürmez. Bana bu RPG mermisinden versenize.
Ben değilim.
Ayıptır söylemesi, botları onunla vuruyorum da.
Ayıpsa niye söylüyorsun? Ayıpsa. Gel sana atayım bir 10 tane.
Of!
Ya salak mısın?
<laughs>
Ya salak ya.
Öldün lan.
Şurada bir can kaldı. Öldü vallahi.
Araba var mı yakınlarda?
Ölmedi vallahi.
Tüh, yukarıda vardı bir tane. Çantanı alamıyorum.
Niye?
Görünür bir yerde değil. Görebiliyor musun?
Aha burada.
Alınıyor mu?
Aa, şey bu uçak daha gitmez mi?
Alınmıyor.
Patlasana uçağı.
<laughs> Çık bakayım, gitmez ki.
İleri ileri gitsin. Oradan değil diğer taraftan doğru patlat.
Dur dur. <clears throat> Ecem ağlıyor mu? <laughs> Ecem gitti.
Hı.
Nasıl girmiyor ya? Direkt çık çık. Bir de şunu atayım bakayım gidecek mi?
Ben de atacağım.
Gitmez ki, yanıyor. Girme girme, bomba attım, çıksana.
Ay bomba attım ya Allah. Hayır. Ecem başını da yedi.
Ay evet ya, ne bileyim kız öleceğini, bayılır sandım en fazla. Evet, çantanı niye alamıyoruz? Ecem.
Konuşursa oğlum seninle bir daha konuşayım mı?
Ecem.
<laughs>
Bak her yolu deniyorum şu an. Ecem.
Bırak ya.
Cevap ver güzel kız.
Hadi alana doğru.
Kız ne bileyim öleceğini lan.
Ecem bunun intikamı, atı intikamı var ya.
Ay vallahi alınmıyor ya. Ne kadar saçma.
Hadi gel alana gel.
Ecem. Aa çıktı.
Üstüme çıktı.
Neyse Allah'tan bot hepsi. Gelemeyeceğini anlayınca.
Kardeş dedik hain çıktı.
Ne oldu?
Kardeş dedik hain çıktı.
Ben mi?
Evet.
Atıyordu. Direkt seni de patlatayım.
Yandı mı? O zaman sen de bot sana bakayım.
Bot çatışması var arkamda.
Oğlum Ecem'in yerinde olsam var ya sana öyle bir tuzak kurarım ki.
Koş koş. Alan geliyor.
Ben alandayım sen bir şey. Şuradan yine Ecem'i çağırmaya çalışacağım bakayım.
<clears throat> Bu helikopteri sen mi patlattın?
Evet.
Niye öyle bir şey yapıyorsun?
Sana sinirlendim. Ay senin kartı gerek.
Ecem'i çağır. Salak kart istiyor.
Oğlum.
Alamadık ki kartını. Ama çok saçmaydı vermemesi.
Doğru. Evet çok iğrenç bir şey.
Yo, normalde vermesi lazım.
Evet.
<clears throat> Belki de ben öldürdüm bana ceza olarak.
Oyunun ismi.
Coş burada mısın? Güzel kız.
Ecem sen de siktir sene konuşmaz olsun.
Hadi gel kendimizi patlatalım. Ecem'in içi rahat etsin.
Ay ya. Oyunun az kalmış. Hı. Ecem için birinci olacağım.
<laughs> Salak ya.
Adamların üstüne gidiyorum gibi.
Ecem'in de çok umurunda sanki.
Evet. Kardeşim.
Şu lalenin için.
Fare. Fare. Fare.
Üf, bunlar hep birbirine vuruyor bir yerde. Bak oyun alanına öldü adam.
Aa, salak mı?
İşte bot. Botlar yani. Ya çok saçma. <clears throat> O kadar insanın içinden...
Bilmediği için öyle oldu.
Yani oğlum kaç milyon insan oynuyor bunu ya. Hiç mi giren yok?
Ne bileyim.
Bak vuruyor biri birini.
Ecem eğer oyuna girerse biraz uğraşmasın da. Bari iki adam gibi
Neye başlasın?
Hmm.
Niye?
Onun şeyi yüksek ya. Artık iki adam gibi gerekli.
Ha.
Tabak oyuna bak ama.
Ne alakası var?
Yani.
Saf ben de taçım.
Onu öldürme uğraş. Ne bileyim. Ecem'i kıskançlıktan öldürdüm ben.
Hiç de. <laughs>
Amına koyayım.
Kardeş olacak ama.
Ecem'in öldürme oranı mı yüksek?
Evet.
Yok daha neler. Abart abart. Bizimle gire gire.
Ecem.
Oran mı kaldı sor bakayım.
Oha. Ecem'i kıskanıyorsun bence. Bana mı ateş ediyorsun?
Sana niye ateş edeyim be? Allah Allah.
Ne bileyim yanında böyle bir değişik bir ses dedi.
Şey helikopteri patlattım da.
Ecem'i kıskanıyor.
Sana ateş etmedim yani.
Nerede bu amına evlatları?
Bilmiyorum. Ya Dilek.
Özlem seni görüyorum.
<laughs> Dilek. Sakın öyle bir şey yap.
<laughs> Bastığım an her şey biter Özlem.
Gelmez. Bas. Gelmez ki. Yakalayamaz. Hadi bas.
Nasıl
Hadi bas. Hadi lan vur beni. Hadi.
Bence de. Yakalayamadı ha. Eğer dönmeseydin.
Abi ne vuruyorum ya. Keşke adamlara da böyle vurabilsem.
Ne yapayım?
Direkt çok güzel nişan alıyor.
Fena. Değil mi?
Ha. Nerede öldü bu? Buradaymış. Mermim de yok ya.
Bende var. 40'tan fazla var.
Boş ver ya. Zaten kaç kişi kaldı? 2 tane bot kaldı.
Bak. Kaç leşim var?
<laughs> 8.
8 mi maşallah benim de.
9 oldu.
Oo.
Bir kişi daha mı var? Aha biri de burada. Direkt gel şunu tavayla öldürelim gel. <laughs> Gel çabuk.
Aynen aynen. Öldürme. Kaç kaç.
Niye vuruyorsun?
Gerçek sayılır.
Ben sana vuruyor muyum?
Ayıp ama.
Ha?
Ayıp ama.
Ben sana vuruyor muyum? Hadi Dilek ya. Adam beni öldürecek ya. Canım.
Ya oğlum kaçsana diyorum ya sana. Azıcık tut da. Bana doğru çek, bana doğru.
<clears throat>
Çok zevkli ya. Geldim hadi gel gel.
Bekle. Ya ay öldürdü sandım.
Ana öldü ya, bir kere vurdum lan.
<laughs> Salak ya.
Bir kere vurdum lan. Yaptı, bir kere vurdum öldü lan. Salak ya. Biz de azıcık öldürdük ya.
Çan çin çon çon çin çin çon. Bakayım neyi varmış. M400'ü falan varmış ama. Ha, onu ben de istedim de yapamadım ben onu. Aldım onu.
Geçerli konum seç diyor. Nereye seçeceğim ben? Aa, seçtim. Ay. Bir dakika lütfen. Evet. Buradayım. Buraya çağırdım.
Neyi çağırdın?
Bombalı alan. Bak şimdi buraya gelecek ama oyun bitti. <laughs> Ulan direkt. Son botu nasıl öldürürsün?
Aa! Öldü sandım lan. Oyun bitti.